Doktor bey alın. Güneycim çok hasta. Muayene eder misin? Muayene eder misin? Çok hasta. Doktor bey lütfen. Güney çok hasta. Güney çok hasta. Muayene eder misin? Uzanır mısın? Seni sırtını dinlesin ya da gel sırtını dinlesin gel. Muayene eder misin? Neyi var doktor bey? Neyi var? Çok hasta Güney. Neyi var? A mı? Neyi var çocuğun? Bir daha dinler misin?
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Doktor bey burada iğneniz var.
Anne.
İğne yapacak mısınız? İğne yapacak mısınız? Burada aletleriniz de var.
Kaçın.
Doktor bey, bunlar ne işe yarıyor?
Ne?
Doktor bey hasta kaçtı geri geldi. Hasta yatar mısınız lütfen? Lütfen yatar mısınız hasta? Hasta lütfen alalım sizi bu tarafa. Ama böyle neşeli bir hasta da görmedim ben ya. Dünden beri ateşler içinde yatıyor. Şu hastaya bakar mısın? Ne kadar neşeli. Her eve böyle neşeli hasta lazım. Doktor bey muayene eder misiniz? Arka.
Yok yok yine. Yine yine.
Ama ona doktor karar verecek, sen değil. Doktor bakacak önce. Doktor bey bakar mısınız?
Ama çekemiyor ki ben uzanayım.
<laughs> Doktor bey hastanın <laughs> uzanması gerekmiyor mu? Siz uzanmışsınız <laughs> yatağa. Yatağa siz uzanmışsınız. Doktor bey. <laughs> Hasta.
Dur dur.
Doktor bey tekrar bakıyor. Hasta lütfen yerinizde durur musunuz? Ben de hemşire olarak lütfen müdahale etmek zorundayım.
Tamam. Evet tamam.
Doktor Deniz Karakaya. Evet Deniz Bey. Deniz Bey <laughs> ne yapıyorsunuz?
Yanlış yapıyorsunuz.
Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Anne. Dedi yanlış yapıyor.
Doktor Bey bu işinizi görür mü?
Hı.
Bakar mısınız hastaya?
Hı. Kulağıma bak. Ben önce böyle yapacağım mor.
Hastaya bakar mısınız? Hasta lütfen siz yerinizde durun. Doktor ilgilenecek sizinle. Doktor bey şununla da bakar mısınız? Mikropları göreceksiniz. Lütfen şununla bakar mısınız doktor bey?
Yok yok öyle bak. Öyle dışarıda göstereyim mi? Bak şöyle.
Ama siz doktora müdahale etmeyin lütfen hasta.
He.
Lütfen Güney hasta. Doktor Deniz bu işi çok iyi biliyor. Profesör bu işte.
<laughs> Yeah.
Kendi özel teknikleriyle yapıyor. Buyurun. Buyurun hasta. Gelin hasta. Gel hasta. Güney hasta buraya gel.
Tamam. Ondan benden önce ben uzanacağım, tamam mı?
Güney hasta uzanır mısınız lütfen?
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Hayır, ben anne değilim. Ben hemşireyim. Lütfen uzanır mısınız?
Anne. Anne.
Doktor Deniz, doktor.
Bir şey söyleyeceğim.
Doktor Deniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bunu neden buraya katmışlar?
Hasta <laughs> bey, biz şu an size burada ders vermiyoruz. Sizi tedavi ediyoruz.
Baba değil. Önce
Buyurun Deniz Bey. İlgilenin hastayla çabucak. Evet. Evet, hasta uzanır mısınız lütfen? Evet. Lütfen muayene edin. İğne yapın doktor Deniz. İyileşti doktor. İğne yapın. Vurun iğneyi.
bastırma.
<laughs> Tamam. Bir tane de ilaç veririz, olur biter. İyileşir. Hadi doktor bey gidelim biz.
Kulaklarına bakmadık.
Doktor bey gidebilir miyiz?
Hayır.
Bir sürü hastalar bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Ben
Hadi gidelim. Siz yatın hasta.
Ben içtim ya. Çok güzel.
Hadi gidelim. Bu nasıl bir hasta ya? Bu nasıl bir hasta Deniz doktor? Deniz doktor bu ne yapıyor? Bizi buraya kilitledi.
Ben.